Merhaba arkadaşlar, Hobi Tadilat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eminönü'nden almış olduğum şu içli köfte aparatını tanıtacağım. Bunu Eminönü'nde yol üstü bir dükkandan on iki liraya aldım. iki lirayı indirmesi için çok e, ısrarcı oldum ama iki lirayı indirmedi. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir aparat. Hazırladığınız içleri buraya koyuyorsunuz. Bununla bastırıyorsunuz. İçi çukur oluyor. İçini dolduruyorsunuz. Bu tarafı da aynı yapıp sonra kapatıp e, şu şekilde kapattıktan sonra da köftelerimizi hazırlıyoruz. Şimdi bunu bir yıkayacağım ilk önce. Yıkadıktan sonra sizle hep beraber kullanacağız. Evet değerli arkadaşlar, şimdi malzemeleri şey yapıyoruz. beş yüz gram kıymamız. Kıymamızı alıyoruz. Sebepten ötürü böyle. Bunu iyice kavuruyoruz. Evet, pembe yer kalmayıncaya kadar kıymalarımızı kavurduk. Şimdi iki tane soğanımızı bunu blenderdan geçirdik. İçine ekliyoruz. Şimdi içine iki kaşık tereyağı, şey pardon, bir kaşık tereyağı koyuyoruz. Şunun bir tanesini. Şimdi bir kaşık pul biber şöyle sepeleştirerek koyduk. Şimdi bir karıştırıyoruz. Bakıyoruz rengi tatmin edici kadar kızarıyorsa biraz daha atıyoruz.
Şimdi bir tane karabiber, yarım ölçü tuz, ceviz, bir su bardağı ceviz. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Şimdi içimiz hazır. Şimdi geldi dışını hazırlamaya. Evet arkadaşlar, şimdi geldik dışını hazırlamaya. Dışı için iki su bardağı bulgur, köftelik bulgur, ince bulgur. Bir, bir çay bardağı irmik. Şurada da irmik var. Ve bir çay bardağı da un. Bunların hepsini koyduk. Bunların üstüne üç su bardağı sıcak su koyuyoruz ki irmikler yumuşasın diye. Suyumuzu yavaş yavaş yedire yedire döküyoruz. Suyun çok sıcak olmamasına dikkat edin, elinizi yakmasın. Bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı biber salçası, pul biber, iki ölçü falan pul biber, karabiber, şöyle bir ölçü ve tuz koyuyoruz. Şimdi bunların hepsini köfte kıvamına gelinceye kadar karıştıracağız. Dışarıda hazır satılan çiğ köftelerin kıvamına gelinceye kadar yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi tam o kıvamda. Evet arkadaşlar, şimdi kullanma kılavuzunu bakıyoruz. E, streç film ya da buzdolabı poşetiyle aparatın üstünü kaplıyoruz. Bulgurlu harçtan ceviz büyüklüğünde kopararak sekiz tane, her göze birer tane koyuyoruz. Daha sonra bu aparat yardımıyla gözlerin üstündeki harçlara bastırıp şekil veriyoruz. Sonra içine sadece bir taraf olmak üzere kıymamızdan koyup kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde Şeyimiz, içli köftemiz hazır oluyor. Evet arkadaşlar, e, aletimizin üstüne buzdolabı poşetleri geçirdik. Ben içine geçirdim. İsterseniz streç film de kullanabilirsiniz. E, ceviz büyüklüğünde toplar yapıyorsunuz e, hamurunuzda. Bu topları önemli olan içine koyduktan sonra böyle üzerine bastırmak. Böyle yaptığınız takdirde e, şeyiniz güzel çıkıyor. Şablonunuz güzel oluyor. Sonra koyduk üzerine. Bastırıyoruz. Bastırınca bildiğiniz yumurta gibi çıktı. Karşı tarafı da aynı şekilde. Şimdi içini kıymayla dolduruyoruz. Sadece tek tarafı dolduruyoruz. Ve şimdi buradan diğer tarafa doğru kapatıyoruz. Ve işte kadarhane. Denenenem. İlk önce dışlarını alıyoruz köftelerimizi. Ve daha sonra köftenin kendisini. Elinizi ıslatıp şuralarını düzeltebilirsiniz. Afiyet olsun. Daha sonra ister kızartma ister haşlama yapabilirsiniz. Biz bunları kızartarak yiyeceğiz. Hepinize afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımı beğenip abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Hobi Tadilat. Evet arkadaşlar. İçli köfte yapma aparatımızla köftelerimizi yaptık, pişirdik. Şimdi bir taneyi hep birlikte kesip deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi içli köftemiz. Afiyet olsun.